Merhabalar. Selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Doğadayım. Saat 8.30 civarı. <clears throat> Biraz yürüdüm. Biraz değil, bayağı yürüdüm. Aşağılardan, çok çok aşağılardan yükseğe kadar. Burası gözüme çarptı. Şimdi kuvarsit de var. Biraz kuvarz da var. <clears throat> Burada arama yapabilirim. Çünkü burada suyun genişlediği yer arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü benden başka ses yok. Birkaç tane kuş var. Ara ara ileriye de gideceğim tabi. İyisinizdir inşallah. <clears throat> Şuradan da aşağıya akıntı olmuş. Sürekli su akmış. Yukarıdan belki bir şeyler getirmiştir buraya, bu yığıntıya. Buralara bakmak lazım. <clears throat> Hatay'a gidemedim henüz. Tam böyle mevsimi geldi. Hatay'da iş yapma zamanı geliyor dedik. Arkadaşlar sel seli götürdü. Yani dağda sanki su kalmadı. Hepsi şehirlere aktı. Bayağı bir durum kötü. Zor durumda olanlara Allah yardım etsin. Kuvarsitler var arkadaşlar. Bunlar kuvarsit. Bu farklı bir şey. Tabii illaki her yer kuvarz olacak diye bir kaydı yok. Belki yukarıdan akıp gelmiştir. Bir şeyler olmuştur. Yani bir bakmakta fayda var. Bir kafa diyor şu tarafa bak. Şu kayaların altına bakın oraya. Orada da bir kuvarz var, hatta beyaz görünüyor. Bir kafa öyle diyor, bir kafa şu ağacın arkası, kökün arka tarafı. <clears throat> Belki ilk önce şuradan başlayabilirim. Çünkü burada büyük kaya var. Su gelmiş, buraya vurmuş. Belki burada kalır. Bakmakta fayda var. Kök de var şurada. Bu kök de tutmuş olabilir ama ne kadar derinde bakacağız arkadaşlar. Yer keşfetmek böyle bir şey. Sıkıntılı yani. Bazen böyle anlatıyorum. Konuşmak zorunda kalıyorum. Neyse. <clears throat> İyi, hemen bir denemek lazım. Arkadaşlar aşağıda birkaç yere baktım. Hiç bir şey yok. Tertemiz. Buraya bakacağım. Buraya bakmam lazım. Kamerayı yerine koyacağım şimdi arkadaşlar. Başlayalım.
Arkadaş oturacak yer de yok. Beraber yapalım beyler. Ya çizmeyi getirmedim. Çünkü taşların üstünde gezmek, yürümek çizme mahvediyor arkadaşlar. Mecburen böyle ayakkabıyla geldim. Orada muazzam demir tozu var. Sessiz durmaya çalışıyorum. Ondan nefes nefese kalıyorum. Bir de çok yoruldum arkadaşlar yani. Bayağı yürüdüm. Diğer pan arabada.
Bir bakak. Bir tane gördüm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça gördüm şimdilik. Bu güzelmiş.
<clears throat> Göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Küçük parça ama. Çok küçük bunlar. Bakın yukarıda. Yakınlaştıracağım şimdi bir dakika. <clears throat> Belki demir tozlarının içinde vardır. Ona bakmak lazım yine. Tek olduğum için bakın arkadaşlar. Şimdi demir tozuyla altın nasıl birbirinden ayrılıyor göstereyim ben. Panlama yaparken yani. Bakın şu an <clears throat> yukarıda karışık vaziyette. Eliyoruz yavaşça. Altınımız burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parça. Gördük mü beyler? <clears throat> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yani oran istediğim gibi değil ama küçük, yani bayağı küçük. Bunu yine de çekçekle alacağım tabi. <clears throat> Görmeyenler için tekrar göstereyim mi? İşte. <clears throat> Acıktım arkadaşlar. Bir şey diyemedim daha. Bir sıcak bir çay içsem iyi olur. Burayı bulduk sonunda. <clears throat> Baka baka. Ama yine devam edeceğim tabii yani. Ne olur ne olmaz beyler. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Hadi şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bundan sonraki videomuzda inşallah çalışmamızda onu da kayda alacağım. Bir özlem gidermiş oluruz. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar, çalışmayı. Selametle ve sağlıcakla.